Arkadaşlar, ne zamandır video atmıyordum. San Andreas PlayStation ikide oyun oynamaktayım San Andreas'ı. Vice City incelemesi çekmem gerekirken San Andreas oynuyorum. Çok garip bir gizemle karşılaştım arkadaşlar. Onu inceliyorum birkaç gündür. Kumarhanenin o taraflarda sadece gecenin üçünde spawn olan bir tane N P C buldum arkadaşlar. Çok korkunç bir şey. Çok korktum. Videosunu da çekmek istedim sizlere. Hemen kumarhanenin oraya gidelim. Evet arkadaşlar. Kumarhanemize geldik. Lan ben nereye geldim oğlum? Bu ne lan? Allah'tan savaş cebeci gibi oldu da C J. Düştüğü zaman yere kırılıyor. Kendinin kemikleri yerine. Şu aleme bak maşallah. Şimdi arkadaşlar N P C'yi bulmam lazım. Sadece gece üçte çıkıyor. Bakın PlayStation ikiden oynuyorum.
No, sir.
Goodbye, sir.
Goodbye, gorgeous.
Evet. Evet, gördünüz mü arkadaşlar?
Love the hair, my brother.
Şu ileride. Şu ileride.
This cut is just my style.
I got enough problems without you pushing me.
Arkadaşlar bakın. Şu tarafta. Şu tarafta olması lazım. Evet. Kaybolmazsa hemen gidip yakalayalım o N P C'yi. Çok garip hareketleri var. Recep İvedik'i ararken buldum arkadaşlar. Çölde falan da bazen çıkıyor. Yürüyor, gördünüz mü? Uzaktan takip edelim. Ne yapıyor oradaki N P C'lerle? Biraz gidelim şöyle dokunalım. Biraz şöyle.
Wow, easy, elephant boy.
Çok garip arkadaşlar ya. Çok garip ya.
That's a really fine do you got there.
Hey, homeboy, you listen when I speak.
Bak gidiyor. Acaba öldürebilecek miyim kendisini? Gel lan buraya. Kaçıyor arkadaşlar. Aa, silah çekti arkadaşlar. Silah çekti bana. Kaç. Roketim var benim de. Bana silah çekiyor. Nerede? Kayboldu N P C. Bulmam lazım onu. N P C'yi bulmam lazım. Polisler geliyor. Şu motosikleti alıp N P C'yi bulmam lazım.
You're not dead yet. Keep it that way.
Good evening. Hey.
Aa, hayır. Hayır, o, o, o çocuğu bulmam lazım.
Does the donut
Arkadaşlar ileride birilerini bıçaklıyor sanırım. Görüyor musunuz?
Make up a new you. Do whatever you want. Cut your hair, dye it, come out of the closet, change your name.
Nereye kayboldu yine bir? Daha demin birilerini bıçaklıyordu. Yemin ederim birilerini bıçaklıyordu.
What, fool? It's on now.
N P C'yi siz sakladınız değil mi? Gösterin adam bana. San Andreas'ın gizli N P C'si arkadaşlar. Polisler tarafından korunuyor bakın. Ve bulmamı istemiyorlar.
Shoot on sight.
Köşede. Köşede arkadaşlar. Köşede. Şu köşede. Hemen saklanıp
You think I'm a bitch?
şu tarafta saklanıyor kendisi. Yere düşmüş olmalı. Aa, yanlış adamı vurdum yine.
Give me a C J.
C J güzelce savaşıyor arkadaşlar ama ne olacağı konusunda hiçbir fikrim yok. Çok C J çok bu bizi vurur. Evet, helikopter yolladılar bu üstümüze şimdi. Bu arkadaşı patlatsak daha iyi olur. Aa, ne oluyor burada? Hayır. Bizi öldürdü sonunda arkadaşlar. Oh, oh, oh. Dün, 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 dün.
My boy, that is beautiful hair.
Fucking screen.
Yeah, I love
Here's your fucking video. <laughs> O incelemesi geliyor yakında. Takipte kalın. Kusura bakmayın, çalışıyorum, işten vakit bulamıyorum.